Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Herkese hayırlı Ramazanlar. Aynı zamanda da iyi iftarlar dilerim. Şimdiden sizlere videoya başlamadan önce küçük bir şeye değinmek istiyorum. Beni üzen bir nokta var arkadaşlar. Ne derseniz izlenmelerimiz çok iyi, feedbackleriniz çok iyi. Yaptığınız her türlü olumlu olumsuz yorumlarda çok iyi, elimden geldikçe düzeltmeye çalışıyorum. Fakat beni üzen nokta, resimde de görmüş olduğunuz gibi abonelerden gelen izlenmemiz maalesef %4, abone olmayandan gelen izlenmemiz ise %95.8, yani 100 kişiden 96'sı abone değil. Sizden ricam bir tıka basaraktan abone olup çan butonunu da açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hem daha düzenli video yüklediğimde, video geldiğinde bildirim almanızı hem de daha hızlı birbirimizle etkileşime girmemizi sağlayacaktır. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, çarımızı gördüğünüz üzere 45 level yaptık. Elbise görevlerini yaptım. Şuradaki birkaç görevi yaptım. Ve dedim ki bugün çıkmadan bir Draki yapalım. Belki bir şeyler atar Draki'den dedik. Ve Draki'nin ilk girişini sizlerle birlikte yapmak istedim. Bakalım şansımız Draki'de nasıl olacak. Ben sağ tık yapıp enter diyelim. Uuu, sıra saydı. Tamam. Bu sırayı sayarken arkadaşlar ben logoya geçelim. Aynen oradaki görevlerden devam edelim. 27 sıra beklerken boşu boşuna şey olmasın. Bu görevleri hızlı hızlı yapalım. Arkadaşlar birinci bölüm hemen sonunda dedim ki çarı 45 yaptım. Tohumdaki görevleri bitirdim. Sadece şey görevlerimiz kaldı. Adı nedir onun? Ama bu arada ölüyorum. Öldüm sanırım. Evet, öldüm. Ölerekten başladık. <laughs> Neyse, sıkıntı değil arkadaşlar. Dedim ki Draki'ye gireyim. Draki'ye girerken de birkaç görev yapayım dedim. Hemen ilk olaraktan Lartoş görevini aradan çıkarttık. Şu an çarın durumu iyi bir durumda. Ama yapmamız gereken şeyler var. Neler var? Çarı bir an önce en kötüsünden 62 yapıp 62 skillini açmamız gerekiyor. Neden 62 skillini açmamız gerekiyor dersen, ölmemin sebebi de bu arada luck arkadaşlar. Aşağıda da indirme de yaptığı için luck'ımız da var. 145 defans, 134 defans. Şu 134 defans atıyoruz. Bu 78 atıyoruz. Bu arada Lardok geçerken bir tane monster geldi. İki monsterımız oldu. Bu CVSC Mage'den kalmıştı. Bunu arkadaşlar farm yapıp parasını çıkartacağız. Satacağım. Kullanmayı çok düşünmüyorum. Acil bir durum olursa diye yanıma aldım. BDV kazanır gibi olursak falan diye. İki tane görev itemleri de geldi. Onları da atalım. Drakimize girelim ve birinci videomuzda bakalım ilk Drakimizden neler atacak ve ne kadar bir şey kazanmışız. Sizlerle birlikte hepsini görelim. Evet. Sıra geldi geliyor. Bakalım. Flash'ı bulamadık maalesef. Adama rica ettik ama vermedi. Şimdi bizim burada zaten şeyimiz yok arkadaşlar. Adı nedir? Aciliyetimiz yok. Biz burada farm için gireceğiz bir ay boyunca. Şöyle hemen her şeyimizi atalım. Salar mısın güzel kardeşim? CV'miz yok. İlk katlarda CV'miz olmayacak. Ve kesmeye başlayalım. Bir de iki kutu atmadı. Keşke flash olsaydı. Neyse, bulamadık. Sağlık olsun. Güzel, hepsini kestik. Ulan bir VB atsa var ya, bizden kralı yok. Veriyor istemiyorum bak, VB istiyorum. Hem de DG flashsız. Belki atar. Bu arada içeride yanılmıyorsam arkadaşlar NPC'den almamız daha karlı oluyor diye biliyorum. Hiç kutu atmadı. X Clan'ın da güzel oldu yani ya. Bu arada şuraya abi riske girmeyeceğim. 510'lu atacağım. Ne olur ne olmaz. Hadi güzelim sen at bakalım bize.
Atıyor mu? Evet, ilk odada güzel başladık. 1.5 milyon X ve 70 pot daha 578. Allah'ım ne vurdunuz be. Hayır, kutu attı da az daha attığı kutuyu da vermeyecekti yani. Öyle bir vurdu. Sivil olmadığı için hadi oğlum 2 VB istiyorum en az bu turda. İlk karakterin ilk Drakis'in hatırına hadi 2 VB'yi at bize güldür. Restore'yi atalım yoksa sakata geliriz yani CV'yi alana kadar. Evet, 522. Bu arada arkadaşlar şey yapacağım. Buraları sıfırlayacağım ki çantamı falan göreyim. O da arkadaşlar bu alt sol alttaki hemen benim şu an kayıt işaretinin altında kalıyor ama oradan ki şeye tıklayıp böyle yana doğru çektiğinizde sıfırlamış oluyorsunuz. Şuradan ölüyorduk. Restoranımız varmış. Hata falan da göreyim diye çünkü birazdan şey alacağız. Kitap bitti. Bir şey atmadı. Ah, oraya gidip girdi diye biz öldük ya. Böyle bir saçmalık var mı? Neyse şey yapalım şimdi. Draki'den çıkalım. DC ile gireceğiz. Ya da birazcık daha bekleyip öyle gireceğiz Draki'ye. Elimiz alışmadı. Elimiz biraz daha ısınsın. Evet arkadaşlar gündüz oldu. Geceliğin 450K'dan bir tane yakmalımızı satmışız. Bugün de biraz işlerim var. Ben de dedim ki o sırada ne yapalım? Tabii ki de bir DGP alanının yapacağı şey nedir? Golden Mantok Farm'ı. Hem DG Flash'ımız çıksın hem de adı nedir onun? Belki bize bir tane slot taşı atar ve temizinden paramızı kasmış oluruz. Şimdi dilerseniz hemen bunu kırdıralım ve madene geçelim. Çünkü yanılmıyorsam üstüm 10-15 dakikada doluyor olması gerekiyordu. Kim demiş? Kimden kırıyorsun? Kayra'dan diyor. Gidiyorsun, kırıyorsun. Buradan Exchange Items, Golden Pickaxe dedik. Yes dedik ve Golden Manto'muzu kırdık arkadaşlar. Hemen şuramızda yeniliyoruz ve güzel bir şekilde gidip farmımıza başlıyoruz. Sonuçta o da bir farm. Evet arkadaşlar birazcık maden yaptık ve dedim ki biraz sıkıldım artık bir tur daha girmeyelim mi? Girelim dedim. Hemen buradan enter diyoruz ve sırada olmadığı için hızlı bir şekilde giriyoruz ve seri seri kesiyoruz arkadaşlar. Şuradan hatta kitabımı da basayım ben. Ops lan. Ulan yok artık. <laughs> Kenara geçip el basacaktık lan. VB atmasın da tamam. Kötü oldu ya. Vallahi kötü oldu. Flash'ım gitti mi acaba? Gaza geldik. Gaza. Gaza gelmeyeceğiz. Defansımız çok düşük. 265 defansımız var beyler. Çünkü üstümüzde linen set var. Evet. Hemen giriyoruz. Girer girmez hatta kalkanla girelim. Son hakkımıza girdik. Uzaklaşıyoruz. Uzaklaşıyoruz. Geldik buraya. Açalım. Acelemiz yok. Sakin sakin. Garanti farm yapalım. Her şeyi hazırladık. Kitabımızı bastık. Restoranımızı bastık. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şuradan MPR'ki takacağız. Aynı zamanda arkadaşlar ben burayı şöyle kullanayım ki kafam rahat olsun. Hızlı bir şekilde bir gireyim şuraya. Hops. Int set. Int attı. Yalnız biz int istiyoruz da öyle int istemiyoruz be baba. Restore'u kaçırmadan seri seri atacağız. Bir ikinci odaya gelsek iş çözülecek de. İkinci odaya diyorum yani buff alabileceğimiz yere bir çıksak olay bitecek orada da. Çıkamıyoruz oralar. Ulan bir düşmedi ha. CV'miz de olmadığı için bayağı bir zorluyor bizi. Hemen bitiyor. Öyle çekilelim. Hemen restore bitti. Hemen restore'u tekrardan basıyorum. Ona dikkat ediyoruz. Kutu atmadı. Flash'ımız %100'de Allah'tan flash'ımız gitmedi. İkisi de kutu atmadı. Şöyle geçiyoruz kenara. RR2 ok.
Kitabımız bitmiş. Kitapsız. Restore'umuzu basıyoruz. Bir tane VB atsa yani güzel olacak. En azından şu Smite Hammer'ı bir 3 yapmak istiyorum. Ki artı 6 linenleri değiştiğimizde bizi çok zorlamasın. Şimdi arkadaşlar buraya çıktığımızda şöyle hemen yes, yes dediğimizde şu tarafa doğru bir kaçalım. Restore'umuz da bitiyor zaten. Hemen Restore'u basıyoruz. Asıkla RR2, RR2, RR2. Restore yetmedi ama ucundan ucundan kurtardık. İşte CV olmaması burada kötü. Ve bir şey atmıyor. O da can sıkıyor. Şurada bunu yandan yandan şuradan bir restore bas. Char biraz daha sağlamlaşınca buraları çok rahat daha şekilde geçeceğiz. İşte kitap bitmiş hemen. Restore bitiyor. Şunu alıp çıkacağım. Alamadım. Yani sırf dedim ya onu alıp çıkacağım diye çıkmadı. Pot açısından şu an için bir ihtiyacımız yok zaten. Para da vermedik. Daha gelecek potlar da var görevlerden. Rahat bir şekilde. Hemen bakın Restore'yu basıp şu büyük boss'u aradan çıkarıyorum çünkü geçen bunu attı. Ya bu katı da kestiğimizde zaten CV'miz gelecek, AC'miz gelecek. AC demişim. Buff'umuz gelecek. Bak güzel. Hadi oğlum at VB'yi, at VB'yi, at at pot at. CV'sizlik çok kötü ya özellikle bu Draki'de. Şuradan hemen bir restore daha. Büyük boss'u kestiğim için artık kaç tane yaratık kaldığını da biliyorum. Rahat rahat giriyorum yani. O gelse de çok bizi etkilemez. Şimdi şu an 522 abi. Basalım. Aynen 522. Şükür kavuşturana diyoruz. 522 Noah diyelim. Uf, yes, yes. Atak veremedi çünkü kitabımız var. Kitabı sildik. 624 oldu, gayet temiz. Ve buradan bir adet CV alıyoruz. Şükürler olsun deyip şöyle yukarıya geçiyoruz artık. Sadece EP basacağız beyler. Bir de Restore'u basalım. Z skill, Z skill. Z skill demişim. R skill, R skill. O kadar. Kutuları beklemek de biraz sıkıntı oluyor. Golemlerin şu ileride çıkacağını bildiğim için çok korkmadım. Ha, golem değilmiş burası da. Tamam. Şöyle hemen girelim. Intimizi vermeyi unutmayalım. Affetmem yani. Bütün kutuları alacağız. Peri yoksa kutu toplayacağız ama böyle yapacak bir şey yok. Restore yeniden bas. Heal'i de bas. Burada Aura da yeni geldi mi gelmedi, tamam. Allah'tan restore var daha, yoksa gidiyorduk yine. Şöyle şurayı bir keselim. Hem potu hem şeyi aynı anda basmak güzel oluyor ya. Gel gel, sen çok kaşındın. O kadar kaşındın bari at bir şeyler. Hep yek hep hep yek ya hiç. 5'e basıp store'umuzu da atıp şöyle görevimizi verip buradan da bir yukarıya daha ışınlanalım. Lan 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 lan. Burada da yatmazsak bir daha yatmayız, ben size söyleyeyim. Bunların hepsini keseyim mi? Keser miyiz? Ya bu arada Wrath'ı kullanma sebebim seri olduğu için arkadaşlar. Diğer skill'ler maalesef seri değil çok. Bakın bunu seri seri. 2, 3. Çatır çatır. Ya hak dedim, girdim. Deli gibi pot basıyorum. Çıkabileceğiz mi buradan? Çıkalım, çıkalım, çık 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 çık. Çıkamadık. Tamam. Sıkıntı değil. Demek ki Draki'ye şu linen setleri halletmemiz gerekiyor. Durdurayım. Ben birazcık daha böyle maden farmı yapayım. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar. Draki'de yattıktan sonra hemen dedim ki ben şu görevleri bir hızlı hızlı yapalım yani. Bu arada bunu niye verdi ve bize neden basılmıyor? Hemen gördüğünüz üzere Beluga'ya geçtim. Şuradan hemen CV'mizi bir alalım. Skill'i bir büyük skill'i denemek istedim. Maalesef seri olmadığı için Hiç beğenmiyorum ama deneyeceğim. Her şeyimizi bastık. Bir de yüzük görevi gelmiş. Güzel, tamam. Buradan Magiros. Köpeklere gidelim. Megatron Scholar. Gidelim. Bunları hızlı hızlı keselim ve düşürelim. Yani bir 50-51 olsam aslında grill farmı da atabilirim. Grill farmı da güzel. Hem grill görevi gelsin o zaman yapalım. Belki oradan bir buz çıkarırız. Evet geldik. Şurayı bir temizleyelim seri seri. Magiros burada. Ben bunları bir seriden temizleyeyim. Daha doğrusu görevleri seriden bir temizleyeyim. Evet arkadaşlar, buna değinmeden geçmek istemiyorum. Burada arkadaşlar 59 level olduğunuzda iki tane göreviniz hazır bir şekilde oluyor. Bu görevleri muhakkak yapın. Neden derseniz bu görevleri yaptığınızda otomatik 60 oluyorsunuz ve toplamda kaç milyon? 37 artı 35 65 milyon hepsi havadan veriyor. Yani 65 milyon X nereden baksanız 2 saat bilemediniz 3 saat belki de daha fazla alabilir. Yani onun için siz bence bu görevi kaçırmayın derim. Ben şimdi bu arkadaşlardan yardım isteyeceğim ve yapacağım. Şimdi hızlı bir şekilde Riot arıyorum arkadaşlar. Riot'u bulmamız gerekiyor. Riot'u bulup keselim. O kolay kısım. Hemen aynı zamanda eksi hesap edelim ki az olanı ilk başta vermemiz gerekiyor. Eksi hesap edelim arkadaşlar. Az olanı ilk başta vermemiz gerekiyor. 48, 934, 740. Eksi 6, 639, 294. 42 milyon. Tamam. Buradan Olofus klanına da teşekkür ediyorum. Yanlış söylediysem kusura bakmasınlar. Özellikle bu kardeşimiz adam sağ olsun. İlk pimi atar atmaz daha cevabını beklemeden partiyi attı. 9'a 10 görevimize yardım ediyor. Şuradan son bir tane almış. Ha gayret, ha gayret. Eyvallah. Adrian gerçekten dolu dolu. Şuradan bir tane blok şeker kesmek istedim ya. Ulan tam şeyimin bittiği zamana denk geldi. İki tane keselim hadi. Merak ettim atacak mı bir şey. Niye düşmedi o? Düşmemiş. Vur lan vur. Son saniye çekti adam bize ha. Şu Smite Hammer'ı bir an önce artı altılamamız lazım. Şükür şuradan bir tane geldi arkadaşlar. Buradan zaten bir tane oradan geldi. Onunla hemen zaten artı ikileyeceğiz. Gece saat 1'deki BDV'ye de girip öyle çıkacağım arkadaşlar bugün. 476. Tamam, ilk defa bu görevi arkadaşlar şey olmadan yaptık. Adı nedir onun? NP almaya gerek kalmadan yaptık. Çok ilginç ama yaptık vallahi. Evet arkadaşlar, sonunda Atros'u da kesiyoruz. Şuradan hemen ve herkese eline teşekkür edelim şuradan. Herkesin eline koluna sağlık. Ona çok teşekkür ederim dedik. Kovunumuzu atıyoruz. Evet, artı 5 oldu. Bakalım 6 olacak mı beyler? Yine burada cancel, önce item, sonra use, sonra enter. Bekliyoruz. 6 da oldu. Güzel. İlk paramızı katlamış olduk. Artı 6. Hemen pazarını bakalım arkadaşlar. Pazarımızı kuralım. Ama pazarı kurmadan önce çarı bir 62 yapalım ya. Karakteri bir 62 yapalım değil mi? Geçelim hemen.
Artı altımızı bastık, rahatladık. Lüferson. Ezant'a geçelim. Bir iki tane görevi yapalım. Zaten karakterimiz otomatikman 62 level olmuş olacak. Şuradan hemen bakalım. 10 tane madalyon istiyor ve 10 tane kanat. Eğer varsa bankada yaparız. Yoksa artık şu artı 6'yı satar. Bunu artı 3 yaparız. Hatta artı 4, artı 5'e bile düşünüyorum. Harp tüyü de 10 tane abi, sayısı net. Çok güzel. Bunları arkadaşlar harplerden düşürebilirsiniz. Kolay da olabilir. Pazarda da zaten 3-5K bir şey olduğu için bunu bankadan destek alıyorum. 61 Evidence geldi. Evidence yok. Tekrardan tam emin bakalım. Varmış 20 tane aldık. Armor'dan da 5 tane var. Evidence verdik. Armor'da hemen bakıyoruz arkadaşlar. 45K Armor dediğim gibi pahalı. Zor düştüğü için onu da yarın yaparız. Ve kamp ikisine bakalım. Ne olur ne olmaz. Belki burada ucuz vardır. Yokmuş. Tamam. 62 olacağız ya. 62 olduk sayalım biz kendimiz hatta. Neden derseniz aklıma geldi. Hemen 60 level olunca Lüfer Tov'unda aynı şekilde EMC Tov'unda da bir görev geliyordu. Neredeydi o? Skull kafası keserken düşmüştü, ona dikkat etmiştim. Aynen Yonga Skull, ona değil. Başka başka başka. Tamam, şuradan bir çıkalım. Aynen bu arkadaşlar görev açılıyor. Materyal görevi. Gördüğünüz üzere Yonga istiyor. Kolay düşüyor zaten. Hop aldık, 25 milyon daha geldi. 20 Uruk-hai, 15 diş ve hangisiydi bu? 3 tane Manticore. O satılmıyormuş galiba. Aynen satılmıyor. Tüh. Şeye bakalım. Armor var mı? Armor da yok. Tamam ya, sıkıntı değil artık. Yarın arkadaşlar şimdi geçelim. Artı 6'ya bastığımız itemimizi sele kuralım ve yatalım. Tabi biz selle bu arasındaki farka da bakmak istemiyor değilim. Hemen ona da bakalım. Eğer selle bu arasında çok bir fark yoksa direktman buya da atabiliriz. Artı 6'sı 6500. Burada daha net rakamlar çıkar. Artı 6'sı 5800. 5800. 5800. Artı 6'sı 6500. 6499 demiş. 6450'den satışını gerçekleştirelim onu. Yani Trina'mız zaten henüz açılmadı. Trina da yarın açılacak. Pazarımızı kuralım ve yarın devam edelim. Beyler tam yatıyordum. Bilin bakayım ne oldu? Tabii ki de itemimizi çektiler. Hemen şuradan bak bak. Dikkat edin bunlara beyler. Çakallar ya. Bak 2350'den ne güzel satıyor. 2 tane alalım. Ve itemimizi artık artı 3 yapalım. Birazcık ne kadar atak değişecek onu görelim. 538. Hatta şöyle kitabı da basayım ben. 778 iken 778'den 839'a çıktı. Çok güzel çıktı yani. 778'den 61 atak arttı. Bu da damage'de bayağı bir fark edecek demektir. Bence güzel oldu. BTV kağıtlarını biriktirip bir an önce 62 kağıdını almamız gerek. 62 kağıdını aldık mı 72'ye kadar kafamız rahat arkadaşlar. Pazarda satıyorlar mı onu merak ettim. Evet tabii ki satmaz olurlar mı? 7500'den bayağı pahalıdan satıyorlarmış. O kadar pahalıdan almayacağız. Direktman bir chat görevi yapıp O itemi alacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bu sırada bakıyorum. Intak'a bakıyorum arkadaşlar. Ne alabilirim diye. Keşke Bronze Ring olsa. Bu Judgment Scroll'u 555'ten kurmuş. Kardeş eğer öyle bir dünya varsa ben de buraya 1M'den kurarım yani hiç uğraşmam. Neyse o zaman 1M'den ben öyle bir pazar kurayım. Yatayım. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Yok beyler, bugün biz herhalde sahura kadar yatamayacağız. Scroll'u 1M'den buya kurar kurmaz adam geldi ve gayet temiz. Yani uğraşmaya değmezdi yani arkadaşlar chat görevini. Çünkü chat görevini yaparken ben istiyorum ki uzun hızlı ya böyle güzel bir şekilde yapayım ki size de onun güncel bir videosunu çekiyorum. Yeniden çekeyim dedim. 65 700. Güzel. Bundan hemen Luperson'a, Ezlant'a gidelim ve çarımızı 62 yapalım. Ama 62 yapmadan önce arkadaşlar çarımızın master'ını açmamız gerekiyor. Sonunda arkadaşlar son şeyi de bulduk ve hemen gidip master'ımızı açıyoruz. Judgment skill'imizi koyup yargı dağıtmaya devam ediyoruz. Evet. 100 atak Smite Hammer. Bunu bir artı 6 yapsam benim Mace'i alıp 6 yapana kadar kafadan götürür. Evet. Geliyoruz arkadaşlar. Yes dediğimizde Master'ımızı açmış oluyoruz. Biz burada Master'a abanacağız. Bir tane daha Master skill'imiz gelecek. Ona da vereceğiz. Şöyle hatta bunu buna vereyim. Ezlant'a geçelim. Tekrardan Ezlant yapalım. Neler yaptık? Öncelikle onlara değinmek istiyorum. Karakterimi önce 62 level yaptım. Zaten gördüğünüz üzere Judgment skill'i açıldı. Bir M pazar kurmuştuk. Scroll'umuz geldi. Bir tane VB kazanmıştık Draki'den. O VB'yi artı 6 yapıp satıp skill'imiz demişim. Smite Hammer'ımızı artı 3 yaptık. 1, 2, 3, 4 tane MS'miz oldu. Birazcık Hanga Warrior Farm'ı yaptım bir 20 dakika. Oradan gelen arkadaşlar Bone görevini yaptım ve 12 tane kanadımız var. Bunun üstüne 8 tane daha düşüreceğiz. BDV geldi. BDV'yi beklerken ben şuradan hemen birazcık daha şey almak istiyorum. Taş almak istiyorum. Bu taşları tamamlayalım çünkü Draki'ye girdiğimizde 500 tane de girdim bir tur bugün. Fakat yetmedi. Bugün 2 tura girdim galiba. Dünden kalan bir tur ve bugünün birinci turu. Maalesef hiçbir VB atmadı %100 flash'la. Şimdi BDV'den sonra hızlı bir şekilde Draki'ye gireceğim. Tabii ki ümit ediyorum ki kırmızı kutuyu kazanırız. Kırmızı kutuyu kazanınca oradan gelenle gireceğiz. Şimdi CV arıyorum fakat CV bulamadım. Bir an önce 72 olmamız gerek çünkü 72 olunca Master'da Helis geliyor arkadaşlar. Helis geldikten sonra çok daha rahat farm yapacağız. Hemen aynı zamanda gördüğüm partilere pim atıyorum ki çünkü DG premiz var. Taksiye gidebiliriz ama taksi bizim için şu an aşırı lüks. Ayrıca Trina'yı satınca arkadaşlar birazcık daha karakteri toparlayacağım. Bildiğiniz üzere köpek aldık. Bu da demektir ki çarımız daha düşükken CZ'ye değil Ezant ve EMC farmı yapacağız. Şu elimdeki Smite Hammer'ı artı 6 yapıp Helis'i de açarsam ilk işim otomatikman Harpy slotuna gidip MD kasmak olacak. Bakalım güzel bir Harpy slotu deneyeceğiz. Yani sizin de önerdiğiniz slotlar varsa onlara da gireriz. Şimdilik durum bu.
Şu an BDW'yi bekliyorum. BDW vakti görüşelim. Tabii ki BDW'den önce ben size bundan önce yaptığım yerlerin kesitlerini paylaşırım hızlı bir şekilde. Ümit ediyorum ki beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarınızı esirgemeyin. Yorumlarınızı değerlendireceğim. Çünkü sizin yorumlarınızla dediğim gibi tartışma bölümünden anketlerle bu seriye başladık ve sizin yönlendirmenizle güzel bir oyun oynayacağız. Ayrıca int BP Priest'i ben gerçekten zevk aldım. Hiç mana harcamadım yani. Gördüğünüz üzere 420 bir tek pot harcadım. O da Judgment skill'inden dolayı itemimizin de yeterli olmaması bize birazcık HP pot harcattı. HP pot harcattı. Fakat MP açısından hiçbir şey harcamadık. Gelin devam edelim. Evet arkadaşlar, BDW'ye girdik fakat gördüğünüz üzere buklu oldu. Daha doğrusu buklu değil de 70 levele kadar galiba dedik. Arkadaşlar buradan selam verelim. Kendisi sağ olsunlar. Dünkü kalan bana yardım etmişti Atlas görevinde ve kolay bir BDW'ydi. Evet arkadaşlar, baktım bütün herkes 625K'dan alıyor kırmızı kutuyu. Şuradakini de evet şuydu. Hepsi 625'ten alıyor da hepsi neden tutulu şu an? 625K'dan kırmızı kutumuzu bırakıyoruz. Bırakamadık çünkü sayıyı yazmadık. Kırmızı kutumuzu bıraktık 625K. Hemen arkadaşlar Draki'mize girip Draki'mizin turlarını bitireceğiz. Fakat öncesinde birazcık flash da alsam hiç fena olmaz. Şuradan bir 30 flash alalım ve Sundress'ten taşımızı alalım. Draki'mize girelim. Bu arada Draki'den hiç draw atmadı fakat HP ve MP port kastık. MP portlarda bir 10K yapıp 10K 10K satmayı düşünüyorum. Bununla ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Şuradan hemen bir 750 tane alalım. Evet, güzel oldu. Reperimizi yapalım. Takıları da yapacağız. İlk başta Trina'yı satıp aslında old takı setimizi yapıp bir tane Smite Hammer'ı artı altılayabiliriz. Bakalım. Satınca güzel şeyler olacak ya. Trina'yı satınca çarı toparlayacağımıza inanıyorum. Peri'yi de bir sonraki ay alırız. Hem çarımızın gücünü arttırmış oluruz, hem sağlamlığını arttırmış oluruz, hem de CZ'ye geçtiğimizde rahat rahat bir Spike'a tohum yemeyiz.